Herkese merhabalar. Organik Fen kanalıma hoş geldiniz. Sevgili 6. sınıflar, bu dersimizde 4. ünite madde ve ısının ilk bölümü olan maddenin tanecikli yapısını işleyeceğiz. Video sonunda yine etkinlik ve soru çözümlerimiz olacak. Madde ile başlayalım. Boşlukta yer kaplayan, kütlesi olan her türlü varlığa madde denir. Madde canlı ya da cansız olabilir ama ısı, ışık, ses ve elektriğin enerji olduklarını, madde olmadıklarını da bilelim. Sevgili öğrenciler, su içerisine birkaç damla mürekkep damlatılınca gördüğünüz gibi mürekkep suyun her tarafına yayılır. Bu olay mürekkebin ve suyun tanecikli yapıda olduğunu gösterir. Sıcak su içerisine şeker atılıp bir süre beklendiğinde şekerin gözden kaybolması şeker taneciklerinin su taneciklerinin arasına girmesiyle açıklanır. Ayrıca su seviyesinde belirgin bir değişme olmaması maddelerin boşluklu yapıda olduğunu gösterir. Mutfakta pişen yemeğin kokusunun tüm eve yayılması da maddenin taneciklerinin hareketli olduğunu gösterir. Madde tanecikleri titreşim, dönme ve öteleme hareketi yaparlar. Titreşim hareketi taneciklerin bulunduğu yerde sağa sola, aşağı yukarı ve öne arkaya hareket etmesidir. Dönme hareketi taneciklerin kendi ekseni etrafında hareket etmeleridir. Öteleme hareketi ise taneciklerin birbiri üzerinde kayarak yer değiştirmeleridir. Özetle bu örnekler maddenin bütünsel bir yapıda olmadığını gösterir. Katı, sıvı, gaz yani tüm maddeler boşluklu ve tanecikli yapıdadır. Gelin şimdi katı, sıvı, gaz haldeki maddelerin özelliklerini daha yakından inceleyelim. Katılar maddenin en düzenli halidir. Tanecikler arası boşluk sıvı ve gazlara göre çok azdır. Sıvılar tanecikler arası boşluk katılara göre çok, gazlara göre ise azdır. Gazlar ise maddenin en düzensiz halidir. Tanecikler arası boşluk çok fazladır. Katılar tanecikler arası boşluk çok az olduğu için sıkıştırılamazlar. Bu arada sünger gibi maddeler içerisinde boşluk bulunması ve esnek olmasından dolayı sıkışırlar, karıştırmayalım. Sıvılar ise çok az sıkıştırılabildiği için sıkıştırılamaz kabul edilirler. Gazlar ise tanecikler arası boşluk çok olduğu için kolayca sıkıştırılabilirler. Örneğin topların, tekerleklerin, zeplinlerin içerisinde sıkıştırılmış gaz tanecikleri bulunur. Hatta bu sıkıştırma miktarı artırılırsa gaz tanecikleri birbirine çok yaklaşacağından madde sıvı hale geçer. Gazların bu özelliğini günlük hayatta pek çok alanda kullanırız. Örneğin yangın söndürme tüplerinde, mutfak tüplerinde, deodorantlarda sıvılaşmış gaz maddeler bulunur.
Tanecikler hareketlidir demiştik. Katıların tanecikleri birbirine çok yakın olduğu için sadece titreşim hareketi yaparlar. Sıvı tanecikleri ise hem titreşim, hem dönme, hem de öteleme hareketi yaparlar. Gaz tanecikleri de aynı şekilde hem titreşim, hem dönme, hem de öteleme hareketi yaparlar. Katılar dönme ve öteleme hareketi yapamadıkları için akışkan değildir. Tuzluktan akan tuz katıların akışkan olduğunu göstermez. Tanecik boyutunda akışkandırlar. Sıvı ve gazlar ise dönme ve öteleme hareketi yaptıkları için akışkandırlar. Yani bir yerden başka bir yere hareket edebilir tanecikleri. Katıların belirli bir şekli ve hacmi vardır. Örneğin saatin gördüğünüz gibi belirli bir şekli ve hacmi vardır. Sıvıların belirli bir hacmi vardır ancak belirli bir şekli yoktur. Örneğin gördüğünüz gibi yağın belirli bir hacmi var ama belirli bir şekli yok. Sıvılar bulunduğu kabın şeklini alırlar. Gazların belirli bir şekli ve hacimleri yoktur. Gaz tanecikleri serbest hareket ettikleri için bulunduğu ortamı doldurur, yani her tarafa yayılır. Arkadaşlar, önceki seneden hal değişimi öğrenmiştiniz. Maddelerin ısı alarak veya ısı vererek bir halden başka hale geçmesine hal değişimi demiştik. Görseldeki buz, su ve su buharı aynı tür taneciklerden oluşmuştur gördüğünüz gibi. Fakat tanecikler arasındaki boşlukların farklı olması onların katı, sıvı, gaz özellik göstermesini sağlar. Neydi? Katı maddenin sıvı hale geçmesine erime, sıvı maddenin katı hale geçmesine ise donma denir. Sıvı maddenin gaz hale geçmesine buharlaşma, gaz maddenin sıvı hale geçmesine ise yoğuşma denir. Katı maddenin sıvı hale geçmeden direkt gaz hale geçmesine ise süblimleşme denir. Örneğin kuru buz ve lavabolarda kullanılan naftalin direkt gaz hale geçer. Gaz maddenin sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçmesine ise kırağılaşma denir. Adından da anlaşılacağı gibi örnek olarak kırağı verebiliriz. Sabah hava aniden soğuyunca otların, ağaçların üzerinde kar yağmış gibi görüntü olur. Bu hava olayı aslında kırağılaşmadır. Ok yönünde yani erime, buharlaşma, süblimleşme olaylarında madde ısı alır. Donma, yoğuşma, kırağılaşma olaylarında ise madde dışarıya ısı verir arkadaşlar. Isı alan maddelerin taneciklerinin hareketliliği artar. Aynı zamanda gördüğünüz gibi tanecikler arası boşluk da artar. Isı veren maddelerin taneciklerin hareketliliği azalır ve gördüğünüz gibi gazdan sıvıya, sıvıdan katıya doğru geçerken tanecikler arası boşluk azalır.
Evet sevgili öğrenciler, konumuzu bu şekilde bitirmiş olduk. Etkinlik ile devam edelim. Tanecikler arasında boşluk çok fazladır. Boşluğun en fazla olduğu fiziksel hal gaz haliydi. Tanecikleri sadece titreşim hareketi yapabilir. Bütün haldeki maddeler titreşim hareketi yapar ama sadece titreşim hareketi yapan katı haldir. Tanecikler bağımsız hareket eder. Gaz tanecikleridir bu. Sıkıştırılamaz. Hem katılar hem de sıvılar sıkıştırılamazdı. Gazlar ise sıkıştırılabilirdi. Belirli bir hacmi var ama belirli bir şekli yoktur. Bu özellik de sıvılara aitti. Sorularla devam edelim. Su içine atılan şekerin suda çözülmesi sonrasında su seviyesinde belirgin bir değişme görülmemiştir. Verilen modele göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A şıkkı maddeler tanecikli yapıya sahiptir. Doğru. B şıkkı maddelerin tanecikleri hareketlidir. Bu da doğru. Tanecikler hareket ettiği için şeker her tarafa yayılmıştır. C şıkkı maddeler sıkıştırılabilir. Evet, maddeler sıkıştırılabilir ama bu modelden bu sonucu çıkaramayız. Zaten katılarda sıvılarda sıkıştırılamazdı. Dolayısıyla C şıkkı yanlış. Cevabımız C olacak. D'ye bakalım. Maddeler boşluklu yapıya sahiptir. Doğru, boşluklu yapıya sahip olduğu için şekerin seviyesinde belirgin bir değişme görülmemiştir. İkinci soru, şekildeki araç ve kaplar içerisindeki maddelerin tanecikler arasındaki boşlukların büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Birinci şekilde kolonya, burada uçan balon, burada ise tuzluk bulunmakta, yani katı bir madde. Gazların tanecikler arasındaki boşluk en fazlaydı. Dolayısıyla boşluğun en fazla olduğu 2, daha sonra sıvılar 1, daha sonra ise katılar yani 3 olacak. Cevabımız B. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisinin hazırlanmasında gazların sıkıştırılabilme özelliğinden yararlanılmamıştır? Dikkat edelim sorunun köküne. Burada gördüğünüz gibi bütün resimlerde gazlardan yararlanılmıştır. Ama uçan balonda gazların sıkıştırılabilme özelliğinden yararlanmamıştır. Deodorant, tekerlek, top hepsi gazların sıkıştırılabilme özelliğinden yararlanmıştır. Ama uçan balonda öyle bir şey yok demiştik. Yani cevabımız B olacak. Dördüncü soru. Şekilde bir maddenin hal değişimi tanecik modelleriyle gösterilmiştir. Bu maddenin oklar yönünde hangi niceliği azalır? A şıkkı tanecikler arası mesafeler gördüğünüz gibi azalmıyor, tam aksine artıyor. Bu yüzden cevabımız A değil. B şıkkı tanecikler arası boşluklar da artıyor gördüğünüz gibi.
C şıkkı tanecik hareketliliği. Bu madde katıdan sıvıya sonra gaz hale geçtiği için taneciklerin hareketliliği de artar. Cevabımız C'de değil. D şıkkına bakalım. Taneciklerin birbiriyle teması demiş. Gördüğünüz gibi taneciklerin birbiriyle teması gittikçe azalmakta. Cevabımız D olacak. Şimdi sıra sizde sevgili 6. sınıflar, bu soruyu çözüp cevaplarınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Böylece dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki yoğunluk dersinde görüşmek üzere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak kanalın gelişmesine katkıda bulunabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenip tanıdıklarınıza paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.